Fatih ile Android oyun uygulamadan herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün hep beraber Clash of Clans oynayacağız. Saldırı yapacağız. Oyalanacağız ve videoyu bitireceğim. Saldırılar bölümü olacak. Başlayalım biz. Clash of Clans'ta saldırılar serisi yapacağım. Mesela Clash of Clans saldırılar 1, 2 diye gidecek. Klan savaşları olacak. Yaptığımız şeyler hakkında savaşlarında güzel savaşları falan gösterebilirim. Bu benim köyüm. Kısacası aslında değildi. Yusuf Mert arkadaşım var. Sağ olsun ondan aldım. Yani bayağıdır oynanmıyordu hani. Onun için çoğu şey geride kalmış biraz. Güncellemeler falan gelince. Ejderi açacağım. Yani köy binam 8 ama açık değil. Ama olsun açacağım. İksirle işte hedefimiz ejder. Barbar kara iksirle barbar kral alacağız. Parayla da şurada 3 havan 5, bir tanesi 4. Onu 5'e çıkaracağız. Taşla da 4. inşaatçıya alacağız. Ne var bugün ordu kampımızda? Bakalım. 4 tane, 12 tane 4. seviye büyücü, 5 tane 4. seviye duvar yıkıcı, 71 tane 4. seviye barbar ve 71 tane 4. seviye okçumuz var. Büyü olarak da bir tane 4. seviye sağlık büyümüz ve 2. seviye barbar kralımız var. Şimdi ben önden basmışım zaten. Aynen. Duruyor. Evet. Bu da saldırmaya başlayalım. Biraz iyi bir ganimet istiyorum. Ve kolay bir olsun. Bakalım. Önceliğim iksir olacak. Yani 100 binden fazla bir iksir olsun. Öf, 302 bin ama alamam. 313 bin. Fakat güçlü maalesef. Güçlüler. Hayır, bunları bana inat mı yapıyorsunuz ya? <laughs> Süper ganimet ama adama bak, köy binasına ona basıyor. Alamayız. Devam ediyoruz. 437 bin. Evet, bunu dalacağım. Neden dalacağım? Depolarda değil, madenlerde. Büyük ihtimal bu oynayan kişi köyüne bayağıdır girmiyor.
Yani depolar, madenlerde. Süper denk geldi. Şöyle dalalım. Evet, tahmin ettiğim gibi madenlerde çıktı. Tek tek madenleri alacağız. Nereye dalıyor? Tamam. Şuradan da alacağım. Arkaya da bir iki büyücü koyalım. Sonra şura. Evet. Başka toplayıcı kalmadı işte. Çoğu geldi zaten. Şuradaki kara iksir sondasına gitmek istiyorum. Şu okçu halletsin şurayı. Önce şu şeyi oyalayalım. Evet. Alıyoruz. Evet, buradaki sondayı aldık. Şuradaki sondayı da alacağım. Rastgele dağıtalım şöyle ya. Sıkıcı oldu. <laughs> Evet. %43. Burada biter. Evet. Bitiriyoruz. Süper ganimetti. 243.000 altın, 284.000 iksir, 525 kara iksir. Bence gayet güzeldi arkadaşlar. Evet. Zamanla aynı Shadow Fight gibi olacak. Bununla da hep beraber nasıl geliştiğimizi göreceğiz. Köy bina 8'de bayağı uzun kalacağız. Şu duvarlar 7'ye basacağım. Burada daha bir sürü var. Tabi ileride. Şu havanı basabiliyoruz ama inşaatçım yok. Maden yükseltiyorum. Neyse, onları sonra yaparız. Askerler 200 ayarlı. Evet. Yani başka gösterebileceğim bir şey yok.
Evet. Buradayım. İkinciyim klanda. Henüz 4 kişilik bir sınıf klanı yaptım. Gösterebileceğim ne var? Hani asker seviyelerim var. Yani gösterecek çok bir şey yok aslında savaş yaptıktan sonra. Normalde benim köy binası 8 bir hesabım vardı. Normal olarak. Ama ben bir ara sildim. Hileli serverlarda oynadım. Sonra tekrar bağlandım. Şifre istediğinde şifreyi unutmuştum. Gitti arkadaşlar öyle. Baştan başlamıştım. Köy binam 4 falandı. Sonra işte sağ olsun arkadaşım hediye etti bu köy bana. Ben de böyle başladık tekrar. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim başka bir şey yok. Bu kadar da. Her gün güzel saldırıların videosunu atarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.